Merhaba arkadaşlar, benim adım Göktan. G A Gaming'in e, ilk bölümüne hoş geldiniz. E, bu videoda e, aslında e, tanıtım tarzı yapacağım. Yani kanalımın tanıtımı bakımından yapacağım bunu. Bakıyorum da güneş batıyor oradan. <laughs> Kanalımın tanıtımını yapacağım. E, hangi içerikli videolarda ya da hangi tarz e, video çekeceğimi açıklayacağım. Ve gün içerisinde ben neler yaparım bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar baş, e, ilk olarak sabahların altından başlayalım. Evet arkadaşlar, sabahları genelde kalkarım. Ee, yemek yerim, kitap okurum, e, kitap okumam, yemek yerim. Ee, spor yaparım, e, namaz kılarım. Ondan sonra e, öğle namazından sonra, yani ikindi namazından sonra ben boş kalırım genelde çoğunlukla. Ee, çıkarım bahçe, bahçe, <laughs> bahçede evdeyim bu arada. Bahçede yürürüm, dolaşırım, ne bileyim işte çapa falan yaparım. <laughs> Hani canım sıkıldıkça. Çünkü bahçede e, genelde annem uğraşıyor. Ee, onun dışında da işte yani takılırım bildiğiniz gibi normal olarak ders çalışırım. Açık öğretimde okuduğum için ders çalışırım falan. Ee, açık öğretim bu arada e, uzaktan eğitim değil. Sabahları bunları yaparım arkadaşlar. Ee, sabahtan öğlene kadar doğrusu. doğrusu. Ee, öğleden sonra akşamüstü gibi e, eğer zaman bulabilirsem e, video çekerim. E, oyun videosu. Tabii e, oyun videosu çekerim de bu oyun videosu e, yani daha doğrusu videolarım oyun videosu olarak gelecek. E, belki arada bir bazı ufak tefek vloglar, açıklama vlogları gibi gibi. Ve e, <clears throat> ayda bir değil de, yok ayda bir olmaz zaten. Arada bir de e, nadiren de olsa canlı yayınlar yapacağım arkadaşlar. E, kanalım bu yani içerikler üzerine şey olacak. Ha, uygulama tanıtımı falan da yapacağım. E, eğer beğendiğim, kullanışlı, hoşuma giden uygulamalar olursa onların tanıtımını yapacağım. E, oyun tanıtımları, oyunlar, e, seri olarak yapacağım oyunlar gibi e, birkaç e, fikrim var bu kanal açısından. Önceden yaptıklarımın aynısını aslında yapacağım. E, önceki videolarımı tabii bilmemeniz çok normal ve doğal çünkü e, dediğim gibi kanalım ele geçirildi. Aslında dememiştim bunu, evet. Kanalım ele geçirilmişti, e, hesabım. Hesabım ele geçirildiği için arkadaşlar e, tüm e, videolarım gitti. Silmişler. Ben de bu yüzden e, her şeye en baştan başlıyorum. Bu tanıtım videosu da e, yeni gelecek aboneler için. Eski abonelerim hala duruyorlar mı diye baktığımda duruyorlardı. E, açıklamayı zaten ben e, Instagram hesabım üzerinden yapmıştım. Hikaye modu, hikaye olarak atmıştım. Neyse, e, oradan yaptığım için arkadaşlar e, şey olmuş, e, görenler artık bilir. Dediğim gibi e, yeniden başlıyorum. Bu sefer e, daha dikkatli olmaya çalışacağım e, hesabım konusunda.
<clears throat> O yüzden arkadaşlar e, yani video e, sıklığı da şöyle olacak arkadaşlar. Ayda en fazla bir ya da iki video gelebilir. Çünkü malum Türkiye'nin internetinin durumunu e, biliyorsunuzdur. Özellikle doğu kesimlerinde Türkiye'nin internetinin durumu belli yani. Doğu kesimde yaşayan arkadaşlar belki bilir. Hele de az gelişmiş şehirlerden bahsedersek. Neyse. İşte biliyorsunuz arkadaşlar, internet durumu biraz kötü olduğu için e, ayda bir ya da iki video olabilir. E, canlı yayın olacağı ayda e, video atmama ihtimali yüksek, hatta atmayabilirim de hiç. Canlı yayın olduğu aylarda. E, o yüzden arkadaşlar e, benim video aralığım böyle. Hatta bunu e, kanalımın açıklama kısmında da, hakkında kısmında da yazmışımdır. E, ilk video bu arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.